Şükrü Saraçoğlu stadının önü Trabzonspor maçından sonra karıştı. Trabzonspor Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu maç sonu habercilerin sorularını yanıtlarken bir taraftar laf attı.
Onu kendi başkanınıza sorun. Satın alma işlerine o bakar.
Ne olduysa ondan sonra oldu. Tansiyon bir anda yükseldi. Hacıosmanoğlu aracına binmek üzereyken geri döndü, laf atan taraftara cevap verdi. Taşlar, pet şişeler havada uçtu. Trabzonspor Başkanı güçlükle aracına bindirildi. Ancak içeride çok kısa kaldı. Araca başka cisimler isabet edince yeniden dışarı çıktı. Hacıosmanoğlu kendisine tepki gösterenlere bir kez daha cevap vermek istedi. Ama sonra aracına binmek zorunda kaldı. Çevik kuvvetin araya girmesi olayların daha da büyümesini önledi. Araç hareket etmek üzereyken bu görüntü takıldı kameraya. Bunun üzerine Hacıosmanoğlu bir kez daha aracından dışarı çıktı. Öfkeliydi. Stat'tan çıkamayan araç kapalı otoparka geri dönmek zorunda kaldı. Kepenkler indi ama gerilim bu kez içeride devam etti. Polisler gerilime son vermek için büyük çaba harcadı. Olaylardan görevli emniyet müdür yardımcısını sorumlu tutan Hacıosmanoğlu kalabalığın dağılmasıyla stat'tan ayrılabildi. Dün akşam yaşananlar üzerine Fenerbahçe Kulübü'nden yapılan açıklamada Hacıosmanoğlu'nun emniyet yetkilileriyle maç öncesi yapılan güvenlik planlamasına uymadığı ifade edildi. Trabzonspor Başkanı'nın önceden belirlenen nokta yerine taraftarın çıktığı kapıya yönelmesi de provokasyon olarak nitelendirildi. Fenerbahçe'nin açıklamasına Trabzonspor cephesinden yanıt gecikmedi. Karşı açıklamada Hacıosmanoğlu'nun stat'tan çıkarken herhangi bir stat görevlisi ya da emniyet mensubu tarafından olay çıkma ihtimaline karşı uyarılmadığı vurgulandı.
Hacıosmanoğlu'na yönelik saldırı Başbakan Erdoğan'ın da gündemindeydi.
Trabzonspor Başkanı'na karşı takınılan bu tavrı ben hiç şık bulmuyorum. Ben tüm bunlara rağmen Trabzonspor Başkanı'nın olaylar karşısındaki tavrını da çok açık söylüyorum, takdir ediyorum, tebrik ediyorum. Soğukkanlılıkla oradan ayrılması önemliydi.